E, bunu kavuracağız hemen. Ben bir malzeme listesini sayayım.
Evet, ben sana.
E, Asya ekmeği için gerekli olan malzemeler beş su bardağı un, bir paket yaş maya, bir yemek kaşığı şeker, iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı un, bir su bardağı su ve tuzla taçlandıracağımız harika bir hamur yapacağız. Şimdi efendim burada e, un ve su ile birlikte önce güzel bir e, önden muhallebi kıvamında bir hamur hazırlayacağız aslında. Bunu kavurmamız gerekiyor. Asya ekmeğinin en büyük lezzetlerinden bir tanesi bu işlemin önden yapılıyor olması. Onun dışında geride yapacağımız olan hepsi aynı. Hiçbir farkımız yok. Ilık sütümüz var. Ilık sütümüzü alıyorum.
Bence mayanı döküp beni bekle. Ben sana yetişemem. Sen şimdi hızlı yaparsın.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Şekerimi alacağım. Ee, biliyorsunuz e, şeker ve maya aktifleşmesi için biraz bekleteceğiz.
Aa, döktüm suyu.
E, mayamı da alıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum efendim. Ilık süt, şeker ve maya. Selcan Hanımcığım kaçtınız kenara.
Valla ben buradan seni izliyorum.
Ekmek yaptıracaktım sana.
Ben buradan seni izliyorum. <laughs>
<laughs> Ekmek yaptıracağım. E, şimdi sen bana mutfakta ben iddialıyım dedin ya. Yedin ayvayı.
E, Evet, sanırım öyle olacak.
Yani ben ben şimdi senin burada iddiayı ispatlarım.
<laughs> Yandık.
<laughs>
Yoğururum ama hiç sorun değil. Ellerimi de yıkarım böyle. Ha, yo- ya yoğururum.
Ay cansın, bak bak çok seviyorum böyle işte.
Ama eldiven kullanırım. Ojelerim var çünkü ne olur ne olmaz.
Evet, eldiven de takarız. Ee, birazcık mayamızın aktifleşmesi için bekliyoruz. Buradaki yaptığımız işlem ise e, kavrulmuş unumuzla birlikte.
Yok, bunu çok kavurmuyorum Nermin. Çünkü suyu koyduğumda top olmasın istiyorum.
Aynen. Yok, önden sanki unun rengi biraz sarıydı.
Hmm, yok yok yapmadım.
Biraz e, yapmadım. Niye sarıydı o un?
İtiraf ediyorum. Belki sen az ya, sana mı öyle geldi?
Ha, belki de. Şimdi e, un ve suyumuzu burada böyle koyu bir kıvam e, olana dek pişireceğiz. Aslında biraz böyle muhallebi kıvamını e, bulduracak. Asya ekmeğinin özelliği aslında şu kıvamdan e, geliyor. Vay, çok başarılı, çok lezzetli bir hamur yapacağız.
Evet, aynen öyle.
Böyle pufidik pufidik kabarmış. Zaten önden de hazırlamıştık. O da burada duruyor efendim. Onu da alayım ben. E, tereyağımız var. E, şimdi tereyağımızı ekleyeceğim ve tuzumuz var. Unla beraber vermeyi tercih ediyorum.
Şurada hızlandırmak için buraya aldım.
Aynen. Onu birazcık böyle pişirmemiz gerekiyor. Klimalar da açık olunca böyle üfürüyor. E, ocak altından kaçıyor.
On, onlarsız da olmuyor.
<laughs>
Aynen, onsuz da hiç olmuyor.
Canlı canlı okuyacak mısın bana? Serpilciğimden e, karışımı alayım.
Hemen geliyorum.
Zaten biraz sütümüz soğumuş. Onunla birlikte güzel dengeleyecek.
Tuzunu da alacak mısın sonra? Bunu en sona bırakayım.
Evet.
Dur.
Bunu en son alacağım tereyağını. Şöyle.
Yok.
İyi, iyi versen onu bana ya, yeterli. Onu böyle birazcık muhallebi kıvamına getirdiğinizde tam olacak. Bizim burası e, şu an çok serin olduğu için ateş kaçıyor ocağın altında. E, tam böyle kıvamını sağlayamıyoruz. Dökebilirsin Serpil'cim.
Şöyle yapayım yavaş yavaş kontrollü.
Evet. Ya hepsini dökebilirsin birden. Evet, böyle bir e, muhallebi kıvamına getirdik. Bak şu an ısısı çok güzel oldu.
İyi mi?
Sütüm çünkü bayağı soğumuştu. Şimdi şöyle bir miktar e, unu alıyorum. Şöyle ve üzerine bu aşamada maya ölmemesi için tuzu unla birlikte verip hızlı bir şekilde hamuru toparlıyorum. Tereyağı kenarda duruyor gördüğünüz üzere. Tereyağı yoğrulmuş hamurun üzerine bırakılıp bir kez daha yoğrulup e, kenara alınacak.
Evet.
Şöyle bakın çok güzel. Gerçekten oh yumuşacık bir hamur oldu. Evet, biz de hamurumuzu burada toparladık. Ee, şöyle bakın çok güzel yumuşacık kıvamda bir hamur oldu. Ben genelde e, hamur yaparken hiç birden e, verme taraftarı değilim onu. Bakın böyle yumuşacık bir hamur elde ediyorsunuz. Şimdi bunun içerisine alıp tereyağı ile birlikte özleştireceğim ama şöyle şunu şöyle kenara koyalım. E, bunu buradan bir alayım. Bakın efendim nasıl güzel kabarmış. Sadece birazcık e, havasını söndürüyorum. Şöyle bakın. Oh süper. Şimdi e, bunu bu şekilde buraya alıp şu tereyağını içine koyuyorum. Bakın en son aşamada şöyle tereyağıyla hamuru güzelce özleştiriyorum.
Oo.
Artık elinize yapışmayacaktır. Ama iyice yedirmem gerekiyor. Streç'i de alalım Serpil'cim. Şöyle bakın. Böyle.
Öyle güzel oluyor ki sonrasında.
Oh süper.
<laughs>
Yani şu an tereyağı hamuru yiyor. Bu şekilde olacak. Dinlenince de kabaracak. Gevşek, yumuşak bir hamur. Evet, gayet başarılı. Oh, süper.
Şimdiden iştahım açıldı. Nasıl sabredeceğim bilmiyorum valla.
Ben hemen yapıyorum. Hemen yapıyorum.
Siz çayları hazırlayın ekip. <laughs> Ben ekmeği direkt yani.
Aynen, hemen. Çaylar bizden, hemen. Şimdi altıya böleceğiz. Hamurumuzu efendim. Bir, iki,
Ay keşke yediye bölsen. <laughs> Bana bak.
dört, niye? <laughs> Beş, altı, tamam yedi olsun.
Ne bileyim. Böyle böyle tek
Yedi yapalım.
Tamam.
sayılar falan böyle şey ne bileyim şey olur.
Tamam. Yedi yaptınız.
Zeytin yerken falan da hani beş tane, yedi tane, dokuz tane falan yenir denir ya ne
Seni mi kıracağım? Seni mi kıracağım?
Bu sanki
bileyim.
Sen bugün beni hiç kırmayacaksın. Bangır bangır okuyacağım.
Canım asla.
Ben de bugün seni hiç kırmam.
<laughs> Şimdi ben birini yiyeceğim ya biraz küçük olsun.
Yedi yaptık, tamam. Değil mi?
<laughs> Ay Allah.
Biraz küçük olsun, tamam. Evet, şimdi böyle güzelce bezelerimizi hazırlıyoruz. Ee, bu hamurun dediğimiz gibi en büyük özelliği önden suyla birlikte e, koyu kıvamlı bir e, hamur hazırlanıyor. Sonrasında efendim altı yedi bezeye artık yani e, nasıl <laughs> isterseniz biz yediye böldük. yedi bezeye bölüp e, şey yapacaksınız, şekillendireceksiniz.
biz sekiz bile yaparmışız.
Kanal yedi yedi beze oldu bak.
Aynen bakın şöyle yapıyorsunuz. Şurada Şöyle katladık. Sonra bakın şöyle uzunlamasını açıyorum. Buradan da şöyle bir katlıyorsunuz. Şöyle. Sonra böyle yapıp Serpil alayım mı?
Al canım sen bunu devam et. Benim tarafıma un koymadım.
Tart şeyimizi. Ee, böyle baton kalıbınız varsa, tart kalıbınız varsa bakın şöyle onun içine koyuyorum. Aslında tost ekmeği gibi olacak. Böyle çok kabaracak e, ve şişecek. İlk etapta şöyle yapıp şununla burada birleştiriyorum. Sonra bakın uzunlamasına şöyle açıyorum. Burada tekrardan bir katlama yapıp şöyle yuvarlıyorum. Çok da pratik. Hamurla oynamayı sevdiğim için <laughs> katladım mı tatlı?
İkinci katını katladım. Hı hı.
Şöyle bence şu küçüğe biraz şundan koyayım. Çok küçük kalmasın. Şöyle. Evet, süper. Ee, daha büyük bir kalıbınız varsa içinde de yapabilirsiniz.
Al canım ikinciyi yap.
Ee, biz şey oldu çünkü e, ufak gelecek gibi.
Ya. Anam biz de bol kepçe olduk he.
Evet. Şöyle mesela e, yedi tane sığmayacak ama olsun. Sığ.
Sığdırırsınız siz.
İçi piş, içi pişsin. <laughs> Maksadımız o.
Lütfen ne olur pişsin.
Al canım ikinciyi.
İçi, içi pişsin. Hı, şöyle.
<laughs> Millet diyecek ki kadın ne iştah bu kadında bu sabah.
Canım. Evet. Şöyle özellikle bastırıyorum ki çünkü kabarma da yapacak.
Ama çok becerikliler.
E, vaktiniz varsa ki efendim biz hemen fırına göndereceğiz. Bir on beş yirmi dakika daha bu kalıbın içinde mayalama işlemi yapabilirsiniz ama fırında da ekstradan mayalanacağı için çok fazla e, şey yapmıyorum. E, bekletmek istemiyorum ben. Fırında da kendi kendine mayalanarak pişecek. Ee, özelliği dediğimiz gibi içindeki su ve un, kaçırmış olanlar, ekranı yeni açmış olanlar için tekrardan geçeyim. Ee, iki yemek kaşığı unla yaklaşık böyle yarım su bardağından biraz fazla suyla güzel bir e, kavurma işlemi yapıp koyu bir muhallebi kıvamına getirip mayaladığımız hamurun içerisine aldık. Şimdi katlama yöntemlerini yaptık. Eğer e, kaçırdıysanız Nermin'in Enfes Mutfağı Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. YouTube'dan da detaylı bir şekilde Nermin'in Enfes Mutfağı Kanal yedi'den izleyebilirsiniz. Bir de efendim bugün ana sayfada bir fotoğraf paylaştık. Bundan böyle konuklarımızla paylaşacağız. Konuklarımızdan istediğiniz şarkı varsa efendim, e, hakkında sormak istediğiniz sorular varsa oradan bana yazın.
Kolay şeyler sorun.
Ben arada bir alttan böyle yaramaz öğrenciler gibi o sorulara bakıp konuklarıma soracağım. <laughs> Tamam mı? Bekliyorum şimdi ana sayfaya yorumlarınızı bekliyorum. Nermin'in Enfes Mutfağı Instagram hesabımız. Güzelce buladık. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırına veriyoruz ve ikinci yemeğimize geçebilir miyiz?
Geçeriz. Hemen ben şuraya bir alayım geldim.
Ne yapıyoruz?
Ee, evet.
Elbistan tavayı yapıyoruz. Zaten günün özeti bence.
Of.
Şunu koparıp şuraya batırmak lazım.
Şöyle ikisini
Hemen.
Of yapacağım onu.
yan yana alabilirsek süper olur.
Dur dur dur. Elleme, dokunma.
İkisini yan yana görmek istiyorum.
Müthiş ikili.
Aman ya Rabbim. Vallahi ekranlar şenlendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.